Yeşil pamuk makrome ipimi aldım. Tığım 3 numara. Kulp için 3 numara kullanacağız. Çünkü daha sıkı ve sert olmasını istediğimiz için ve daha rahat batabilmek için 3 numara kullanacağız. Şimdi başlangıçta yaklaşık bir 30 santim kadar, 25-30 santim kadar ipimizden bırakıyorum. Çok kısa bırakmayın çünkü monte ederken sıkıntı olabilir kısa bırakmak. Uzun olursa en son uzun ipi kesebiliriz belki ama kısa ip olduğu zaman sıkıntı olabilir. Yaklaşık şöyle 25-30 santim göz kararı monte edecek kadar ip bırakıyoruz. Ve bu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Zincir çekmeye başlayacağız. İlk zincirimizi sıkılıyoruz. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Toplam 7 tane zincir çektik. 7. zinciri bırakıp 6. zincire batıyoruz. İlmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Doladık. Sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki zincire batıyoruz. İlmek çıkarıp sık iğne yapıyoruz. Bir sıra bu şekilde 6 tane sık iğne yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi bakın düz kısmı burası. Düz kısımlar iç içe bakacak şekilde ilk başladığımız sık iğnenin tepe boşluğuna bu şekilde batıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyorum. Şimdi bu kaydırma işleminden sonra bakın sık iğnelerin şöyle arka çizgileri var. Çizgilerine batacağız. Kaydırmayı yaptık. Böyle bir halka oluştu elimizde. Şimdi tersten batarak örmeye devam edeceğiz. Sık iğnelerin düz kısmı iç kısma bakacak. Bakın şu şekilde ilk sık iğnenin tepe boşluğuna battığımız sık iğnenin şöyle biraz çıkaralım. Çizgisine battık. İlmek çıkardık. Sık iğne yapıyoruz. Bakın birinci değil ikinci çizgiye batıyoruz. İlmek çıkardık, sık iğne yaptık. İlk ikinci sırayı batmak birazcık zor oluyor ama sonradan kolaylaşacak. Bakın sık iğnenin arka çizgisi. Birinci çizgi değil ikinci çizgi. Toplam 6 tane oluyor zaten. Bakın. Burada kaydırma yapmıştık. Şimdi şöyle sık iğnelere de bakarsak eğer sayalım kaç tane ördüğümüzü. Şöyle açalım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, şuradaki de 6. Şu noktaya batarak tekrar başlıyoruz. Bakın şu noktaya. Fazla artırma yapmayalım. 6 tane olması yeterli. Sık iğnelerin arka çizgisi. Umarım anlaşılıyordur bu şekilde. Hani arka tek kanatlarına batardık. Bu nokta değil de bir arkasındaki çizgi. Bakın. Çok karışık gibi gelebilir ama elinize aldığınızda inanın çok kolay. Çok rahat bitiyor. Bakın birinci değil ikinci çizgiye batıyoruz. 6 tane sık iğne olacak şekilde sık iğnenin arka noktalarına batarak, arka çizgilerine batarak sık iğne yapıyoruz. Sık iğnelerin düz kısmı içeride kalıyor. Bakın birinci, ikinci çizgi. 1, 2. Daha yavaş göstereyim. Hapishane işi dedikleri kordon gibi bir çalışma. Bakın şu noktalar. Şöyle birazcık öreceğim ki tam net anlaşılsın. Bakın. Bu şekilde bir görünüşü olacak. Dediğim gibi sık iğnenin arka tek kanadı değil bir arkasındaki çizgilere batarak bu kısımları batıp ilmek çıkarıp sık iğne yaparak kordonumuzu, kulpumuzu oluşturmuş olacağız. Şimdi bu şekilde ilk kulpu tamamlayalım. İkisi de yeteri kadar uzunluğunu da söyleyeceğim. Şimdi bunu yeteri kadar uzatayım. Kaç santim uzattığımı da hemen sizinle paylaşayım. Kulplarımı hazırladım. Ölçümüz 37 santim oldu. Direkt spiral bir şekilde ördük. Bakın. Buradaki çizgilere batıp sık iğne yaptık. Arkadaki çizgilerine batarak sık iğnelerin spiral bir şekilde ördük. Şimdi şöyle bakıyorum, eşitliyorum. İkisi de eşit. Bitirirken de yine başlangıçta bıraktığım gibi bir 25-30 santim kadar göz kararı ip kesiyorum. Ve ilmeğimden bu şekilde İpimi çıkarıyorum. Şimdi artık kulplarımızı hazır monte işlemine geçebiliriz. Çantamızın uç kısımları, kulp takacağımız noktalar belli bakın. Bu iki uç kısma zincir çektiğimiz kısım, şöyle göstermek istiyorum. Kenarda kalacak. Bakın burası zincir çektiğimiz kısım. Çantamızı düzledik. Şurada bombe yapabilir. Tabanımız kare olduğu için şöyle de göstereyim. Kare bir taban. Şimdi bu uç kısımlara yine 3 numara tığ kullanarak, bakın şöyle esnekliğini de alacağım birazcık. Düzleyeceğim. Bakın şuradan bıraktığım ipten tam bu iki zincirlik olan kısım vardı. İki tane sık iğne batmıştık yeşil iple. Şimdi buradan bakın şöyle ortadan batıyorum. Bu ipi buradan çekiyorum. İpimiz de yeşil. Bakın son sıra yeşil, kulp da yeşil. Şimdi bunu bu noktaya bu kısa ipi tığla batıp bir çantadan batacağız, bir kulptan batacağız. Şöyle bakın ipi arkaya aldım. Kulpun geniş boşluklarından batıp bu ipi bakın buradan geçireceğim. Sıkılayacağım birazcık. Bu tarafa alacağım. Tekrar şu iki zincirlik olan boşluktan ipimi geçireceğim. Bakın buradan batacağım. Şuradaki kulpun boşluğundan bunu rastgele yapıyorum. Öyle belli bir şeye dikkat etmiyorum. Düzgün duracak şekilde, çok kabarmayacak. Şöyle batıyorum ve bu ipi bu iki parça üzerinden geçiriyorum. Tekrar şu noktadan alalım bu ipi. Şimdi bu taraftan bakın kulpun geniş boşluğundan batıp hem arkadan hem düz yönden çalışarak böyle tığ yardımıyla kulpumuzu sabitleyeceğiz. Bakın hem çantaya battım hem kulp noktasına buradan geçiriyorum. Ve örgünün modelini bozmayacak şekilde bakın tekrar bunu bu noktadan arkaya alıyorum. Çakma sık iğnenin dolaması gibi görünecek. Şimdi tekrar şu kısımdan batıp önden çıkaracağım.
Bu şekilde sağlam olacak. Çok da sağlam oluyor zaten. Çok kez doladığımız için şu noktadan da bir kez batmak istiyorum. Bakın oldukça güzel oldu. İçeriden de bu şekilde. Şimdi bu kısa kalan ipi düzgün bir şekilde sıkıca bu yine yeşil olan ipin olduğu kısımdan aralardan geçirerek gizleme yapacağım. Sonra da fazla kalan ipi keseceğim. Pürüzsüz ve güzel oluyor. Yani böyle göze batan ve ele gelen bir çirkinlik olmuyor. Böyle bir tokluk olmuyor. Şöyle iyice gizleyelim. Burada artık kesebilirim. Çünkü yeteri kadar gizledik. Görmüş olduğunuz gibi bakın tertemiz. Bu da önden görünen kısmı. Şimdi diğer kulpu da bu şekilde buraya monte edeceğim. Sonra diğer parçayı da bu diğer iki uca, bu kısma monte edeceğim. Bu şekilde kulpları da tamamlayıp artık çantamızın son bitmiş halini birlikte görebiliriz.
Lale çantamızın yapımı da bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.